Herkese merhaba sevgili Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile her zamanki gibi yine karşınızdayız. Ve bugünkü bilgilendirmemiz aslında yedi Mart'ta Satürn gezegeninin Balık burcuna geçişini ele alacağız ve uzun soluklu etkileri nelerdir onu sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle her zaman olduğu gibi hoş geldin Tülgüncüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle Satürn deyince herkes şöyle bir irkiliyor. Özellikle astroloji ile ilgili eğitim almış olan sevgili dostlar. Satürn eşittir kısıtlama diye daha iyi bildikleri için. Şimdi Satürn etkisini ve yansımalarını da korkarak soruyorlar. Satürn balık geçişine yedi Mart iki bin yirmi üçte başladı ve Zodyak'ın son burcundaki seyahatini bitirme tarihi ise yirmi üç Şubat iki bin yirmi altı tarihinde gerçekleşecek. Şimdi Tülgüncüm, önümüzdeki bu iki buçuk yıllık süreçte Satürn nelerle bizleri genel anlamda test edecek ya da kısıtlayacak ya da ödül verecek diyelim.
Evet, şimdi iki buçuk yıllık uzun ama gerçekten bize göre mükemmel bir zamana girdik. Bize göre diyorum çünkü artık ilahi adaletin yerini bulmasını sağlayacak son uyanış dönemine de girmiş oluyoruz. Yani kişilerin özgür iradeleriyle uyanmayı seçme dönemi diyelim buna. Ancak bu oldukça tabii ki sancılı bir dönem. Şöyle düşünün, tertemiz, pürüpak, bembeyaz bir elbisenin üstünde lekeler var. Lekelerini çıkarma ve e, yıkamak üzere çamaşır makinesine koyma aşaması bu. Yani ruhlarımızı elbise üzerinden örneklendirmek belki çok kötü bir benzetme oldu ama orada dikkatinizi ruhlarımızın pürüpak, bembeyaz olmasına çekmek için bu örneği verdik. Yoksa zaten ruh ölümsüz ama bizim burada bahsettiğimiz elbise eşittir beden ve nefstir. Bunu hatırlayarak devam edelim. Uzun süredir, yüzyıllardır biz o elbiseyi pervasızca kullandık, kullanıyoruz. Şimdi balık, senin de dediğin gibi zodyakta son burç, tam tur atması otuz yıl sürüyor. Satürn balık burcundan çıktığı an bu turunu bitirmiş olacak. Yani kendi döngüsünü tamamlaması önümüzdeki iki buçuk yıl içinde gerçekleşecek. Satürn döngüleri çok önemlidir. Tüm dengeleri, evrensel plana uygun olmayan yönleri ve düzenleri değiştirir. Yani büyük bir döngü olduğu için de tüm evrensel sistemde bir değişim ve dönüşüm ve yeni karmalar ve yeni döngüler yaratır. Yani bu şahsi, kişisel hayatlarımızdan daha çok kitleselleri de çok etkiler.
Şimdi yine o elbise örneği üstünden örnek verelim. Biz o elbiseyi kirlettik, ara sıra yıkadık. Şimdi o elbiselerin içindeyken neler yaptık onu gözden geçirme vakti o otuz yıl boyunca. Eğer geçmiş zamandan beri iyi şeyler yapıp elbiseye özen göstererek giydiysek, her daim temiz tutmaya çalıştıysak bu Satürn balık dönemi bizler için bayramlaşma gibi geçebilir. Çünkü dedik ya tam bir döngü. Yani ne deriz kendi dinimizde? Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayı on iki ayın sultanı. Şimdi yarın da Ramazan başlıyor zaten. Hayırlı olsun bu arada. Bir önceki bayramdan sonra ne oluyor? Hani bayram bitti. Önümüzde on iki aylık bir süreç açılıyor. Yeni bir süreç açılıyor ve nefsimiz için açılıyor aslında bu süreç. O on iki aylık sürecin sonlarında da son üç ayda üç aylar, hatırlatıcılar, Ramazan ayı ve sonra da bayram, değil mi? Tam da Ramazan ayı öncesi ve bayrama yakın birçok şeyi de yaşayacağımızı varsayarsak bu elbise örneğinden Satürn balık geçişinde önemini anlamış oluruz diye düşünüyoruz. Yine hatırlatalım, altını çizelim. Satürn döngüsü tam otuz yıldır. Şimdi bu döngünün son iki buçuk yıllık sürecine yedi Mart'ta girmiş bulunuyoruz. Sonrasında Satürn Koç burcuna geçiş yapacak. iki bin yirmi altı yılında Koç burcuna geçecek ve bizler yepyeni bir otuz yıllık döngüye daha başlayacağız. Ama tabii bu bir günde döngü bitti, hadi hop döngü başladı gibi olmuyor. Ne oluyor? Bir hazırlık dönemi oluyor. Kitlesel hazırlık, ruhsal hazırlık. Ee, şimdi Ramazan ayı ve bayram gibi düşünelim. Örnek üzerinden gidersek bu otuz yılı. Oruç nedir? Şimdi biz din alimi değiliz tabii ama hani o konuda bir ahkam kesmek haddimiz değil ama kendi görüşümüz olarak e, oruç bir disiplin olarak baktığımızda aslında nefsin tüm duygularından arınmasıdır. Ve bu dönem en zor geçen dönemdir, değil mi? on bir ay boyunca zaten tüm düzenden farklı bir şey yaşıyorsak, hani bu bir aylık düzenden farklı bir şey yaşıyorsak, o oruç büyük bir zorluk yaşatır bize. Nefsi terbiye etmek çok daha zor olur çünkü. Şimdi burada biz insanlık olarak otuz yıldır ne yaptık? Yedik, içtik, aşırılıklar yaptık, kötü düşündük, kötü konuştuk. Süper egonun getirdiği düşük frekanslarda dolaştık ve çevremizi de ona uydurmaya çalıştık. Bazılarımız da kendini hep bu son bayrama hazırladılar. Bir gün yaptıklarının kendilerine döneceklerini bilerek bugüne kadar hafif kirlenmiş elbiselerle kendilerini bugüne kadar getirdiler. Bununla birlikte bir de daha farklı kullanan var. Bayramlaşma geldi ya diyoruz ya şimdi bayramlaşma diye. Üstü başı kir içinde olup da gelen kapıdan dönen de olur, içeri giren de. Bu sefer içeri giren elbisesi kirli olanın artık ortaya atılıp nefsinin istediği şeyleri yapma ihtimalinin olmadığını gösteren bir geçiştir Satürn balık.
Elbisesi kirli olanlar banyoya, hamama temizlenmeye ya gideceklerdir ya da götürüleceklerdir ve de hiç de hoşnut olmayacakları tavırlarla karşılaşacaklardır. Çünkü konfor alanı bu dönemde sıfırın altında olacaktır. Başka da bir seçenek kalmadı artık. Düşünün, size ait olduğunu zannettiğiniz her şeyin aslında size emanet olduğunu anlayıp bir de onu yeniden eski haline getirmiş olmanız gerekiyor bu otuzuncu yılın sonunda. Öyle bir sürece girdik. Neden seçenek yok derseniz de Satürn için her zaman şunu diyoruz. Satürn zamanın efendisi, değil mi? Aslında bu dünya üstündeki bizim varsaydığımız zaman algısından bahsediyoruz. E, o zaman her şeyi sırayla yaşadığımıza göre artık zamanın önce oruç tutma, yani nefsini terbiye etme, kendini, benliğini, en önemlisi de zihin kontrolünü etme, iradeyi deneyimleme, sonra da onun bayramına erişme dönemine geldik de diyebiliriz. Bu kirliliğin hepimizde olduğunu varsayarsak, kirlilik derecelerine göre Satürn Balık iki bin yirmi altıda son günlerinde bayramlaşmayı bizimle birlikte yapacaktır. Ee, işte o güne kadar bizlere süre veriliyor, alan açılıyor.
Evet. Aslında uyanış zamanı pandemiyle daha da hızlanmıştı. O zaman da öncü burçlar, yay, ikizler hattındakiler demiştik. Şimdi diyeceksiniz ki o zamandan beri uğraşıyoruz. E, bu zaman hangi zaman? Tüm bu anlattıklarımızın yanında dikkat çekmek gerekir ki bu sadece Satürn döngüsü değil. Yani gökyüzünde çok başka büyük bir döngü daha var. Plüto da iki bin yirmi dörtte Kova'ya tam geçiş yapacak. Ancak Satürn yedi Mart'ta Kova burcundan Balık burcuna geçerken Plüto da şimdilik üç aylığına Kova burcuna geçti. Yani Satürn'ün iki bin yirmi altıda hazırladığı bayram örneği ve sonrası için çok yeni bir çağ başlıyor aslında. O yüzden de bu dönem oldukça farklı bir Satürn döngüsündeyiz diyebiliriz. Çok yakında Plüto Kova geçişini de sizlerle paylaşacağız. Buradan onu da bekleyen sevgili dinleyicilerimize bir hatırlatma yapmak isteriz. Evet Tülgüncüğüm.
Evet, bu örneği daha çok boyutlu düşünmek lazım. Çünkü Plüto Kova denince akla artık e, kuantum geliyor. Yani yepyeni bir üst teknoloji içeren yeni bir çağ. Biraz da farklı. E, Satürn balık geçişi bizim son otuz yılda kurduğumuz düzendeki son Ramazan ayımız. Yani bir de bu da son ve bayramımız. Sonrasında bambaşka bir çevrede, bambaşka bir ortamda ve sistemde artık bu döngüleri yaşıyor olacağız. Yani tüm çalışmayan geçmişin insan zihniyle insan nefsine hizmet eden kültürün hatıralarda kaldığı, tüm kavramların değişeceği, istesek de istemesek de birçok önem verdiğimiz şeyleri de bırakma dönemine geldik.
Bunları Plüto Kova'da senin de dediğin gibi değineceğiz. Şimdi önemli olan Satürn bize bu iki buçuk yılda neler yaptıracak? Bu yaşam planında iki buçuk yıllık zorlu süreyi anlayarak nasıl kolaylaştırırız ona bakalım. Bunun için de bin dokuz yüz doksan üç ve doksan altı yıllarına geri dönmek gerekiyor. O zamandan beri bize yeni fırsatlar, güçler, bambaşka boyutlar verildi değil mi? Yani teknolojinin gelişiminde düşünecek olursak hani şu anda ne durumdayız? O doksan üçte ne durumdaydık? Telefon bile yoktu diye hatırlıyorum. Satürn bizden, geçmişimizden gelen, hani diyoruz ya atalardan aktarım. Siz ne derseniz yani işte oralardan gelen bütün sınırlamalarımızı, zihinsel sınırlamalarımızı, kalıplarımızı çözmemizi istiyor. İnsan olarak insanı kamilde bulunması gereken, özümüzde bulunan, öze doğru olan yolculukta o muhteşem ilham ve yaratıcılık var ya, işte oraya kavuşmamız için artık bu öğretilmiş zihinsel kalıpları silmemiz gereken ve maalesef çok yoğunlaştırılmış bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Bunu da ne zaman yapıyor? Mart ayındaki Koç yeni ayıyla yirmi bir Mart'ta yaşadığımız Ekinoks Koç yeni ayı ve Merkür gerilemesi de başladı. O anda ilk sinyalini veriyor ve Plüto Kova geçişiyle de diğer sinyalleri veriyor. O da yirmi birinde oldu zaten. Sonra Temmuz ayında Koç terazi hattı var. Kuzey ay düğümü, Güney ay düğümü. O sezon tutulmalarıyla aslında ne yapıyor? Geçmişteki yanlışlıkları, kalıpları temizlememiz için bizi zamanda geriye götüren bir döngü başlatıyor. Yani önümüzdeki iki buçuk yılda son otuz yılda ne yaptıysak tek tek transit geçişleri bizi geriye götürecek ve oradaki kendimizi köleleştirdiğimiz alanlarda artık zorunlu değişim başlatacaktır. Zamanda yolculuk yaptıracak. Hem zihinlerde hem duygularda. Yani şöyle ikili bir sistem var. İleriye saran bir çark var. Plüto Kova ve sadece fragman aynı anda. Bunun yanında iki buçuk yıla sığdırılacak bir yirmi sekiz yıllık geçmişe dönük geriye bir gidiş var. Duygusal ve zihinsel olarak. E, tabii ki bu sadece insanoğlu için geçerli değil. Tüm tesir alan dünya, anakara, başka varlık alemleri, yani tüm evrensel plan için geçerli. O yüzden çok sancılı ama gerçekten sonu da çok güzel bir tamamlanma sürecine girdik.
Evet. Dinleyenlerimiz için hatırlatalım. Koç yeni ayı sohbetimizde tren örneği vermiştik ve şöyle demiştik: artık tren makas değiştirmiyor, biz treni değiştiriyoruz demiştik. Evet, biraz sizi zamanda geriye götürelim. Düşünün, tam yirmi yedi buçuk yıl önce bu trene yepyeni umutlarla bindik. Birçok fırsatlar, yenilikler hayatımıza geldi. Kimimiz üniversiteye başladık, kimimiz evlendik, kimimiz ilkokula başladık, aile kavramını anladık, kimimiz de çocuk sahibi olduk.
Kimimiz büyük şirketler kurma yoluna girdik. Bunların hepsi iyicil olarak bin dokuz yüz doksan üç ve doksan altı yıllarında bolca gerçekleşti. O zaman da başka bir eskiyi bırakmıştık. Yani doksan üç doksan altı yılında sizler hangi alanlarda hayatınızın fırsatlarını yakaladınız, iyileşmeler oldu, yeni bambaşka güçlere, olanaklara eriştiniz. Sonra da düşünelim hep birlikte bu yirmi yedi buçuk yıl boyunca ilk kazandığımız tiltler, fırsatları, güçleri ne yaptık? Parayı mı güç olarak gördük, sevgiyi mi? İnsanlara üstün gelmeyi mi seçtik, eşit olmayı mı ve kolektifin gücünü mü? Öze doğru ulaşmak için mi kullandık, yoksa dünyevi işlerde daha güçlü ve daha fazla madde dünya ve ego için mi harcadık? Dediğimiz gibi hepimiz insanız. Bu hataları deneyimleyerek tekamül etmek için bu dünyaya geldik. Muhakkak bir yerlerde bu madde dünyanın süsü dediğimiz olgulara maneviyattan, evrensel yasalardan daha fazla önem vermişizdir. Güç hoşumuza gitmiştir. Kötü konuşmuş, öfkelenmiş, baskı yapmışızdır. Yanlış yönlendirmelere boyun eğmişizdir. Yani insanı kamil yolculuğunda yüksek frekansa geçmek yerine tam tersi düşük frekansa geçmişizdir. İşte tüm bunların artık hesabının görülme zamanı önümüzdeki iki buçuk yıldır. Tutunduğumuz güçle, ruhumuza ait olmayan nesnelerle bu yolculuğu yapmanın imkanı artık kalmamıştır. Artık neye tutunduysak bizden gider, neyi serbest bıraktıysak ve duygusal olarak önemsemediysek bollaşır, bereketlenir ve çoğalır.
Evet, birazcık daha örneği şöyle görselleştirelim gözümüzde, vizyona dökelim. Ee, Satürn balık eski trende koltuklardan kalkıp arkamızdaki eşyaları toplama zamanı da diyebiliriz. Yani bu trenin başka bir özelliği daha var ama. Bozduğunuz, kirlettiğiniz her şeyi eski haline getirmeden inmek yok. O yüzden sıkışmışlık ve kısıtlanmışlık hissi var. Yani ileriye bir gidiş hissedemezsiniz bir şeyleri bozduysanız. Hani biz diyoruz ya, transit bakıyoruz mesela, kişinin bir yıllık transitinde potansiyel var. Mesela iyi bir iş kurma ama diyor ki adım atamıyorum, asılı kaldım. Çünkü o döngüde tamamlamadığın bir şey var o yüzden. Ve Satürn burada iyice kısıtlayacak. Dünya olarak tamamlayamayanları hiç o trenden indirmeyecek, havasız bırakacak. Yani gerçekten zor olacak o. Sonra ama diğer trene binecek ve zaman dediğimiz şey kısıtlı. İki buçuk yıl. Ama şimdi bir de şöyle bir durum var. Dağılmadıysanız, hani o geçmiş otuz yıl boyunca etrafı çok pisletmediyseniz, zarar vermediyseniz, kapıları, koltukları bozmadıysanız hiç sorun yok. Satürn ne yapıyor? Satürn balıkta üstelik de bu geçişte iki buçuk yıllık süreçte bizlere, bu tarz ruhlara biraz dinlenme fırsatı veriyor, ödüller veriyor, sizi dinlendiriyor, V I P salonuna alıyor hatta. Çok da güzel etkileri de oluyor, iyileştiriyor çünkü.
Ama insanoğlu olduğumuz için muhakkak bir yerlerde bir şeyleri de bozduk. Bunları da Ekim ayındaki tutulmalarda şöyle düşünün. Kontrol var. Kontrol görevlisinin trendeki bizim inmemiz için izin vermesi, etrafı kontrol edip bize izin çıkarması olarak görebiliriz o Ekim ayındaki tutulmaları. Özellikle depremler, afetler, salgın hastalıklar bu yüzden daha da çok artabilir. Tabii bu hoş bir şey değil bunu söylemek, işte hoşlandığımız bir durum değil. Ama ne kadar çabuk biz arkamızı toparlarsak o kadar çabuk dinlenme alanı alacağımız tarafına yoğunlaşmak istiyoruz. Çünkü bu aslında iyileşmenin bir parçasıdır ama çok büyük bedeller ödeyerek. Nedir o bedeller? Sıkışmışlık hissi, ileriye gidememe, diğer treni kaçırma korkusu. Şimdi bunlar da bedel. Ve gerçekten orada otuz yıl boyunca rahat ettiğin koltuğu eğer kirlettiysen silmek gibi yorucu bir durum var. Temizlemek gibi bir durum var. Yani ve o iş, o sorumluluk o kişiye düşüyor. Çünkü artık emaneti hıyanet ettiğimiz taraflar açığa çıkıyor. Depozito veririz ya bir eve girmeden önce. Onun gibi. Ne yaptıysan evde hani toparla öyle git. Dünyanın, doğanın, başka varlıkların, başka alemlerin varlığına saygı duyduk mu? Yoksa biz daha hala birbirimize saygı duymayı mı öğreniyoruz? Şimdi bu konuda çok konuşuruz da işte Satürn balık bize burada hatırlatıyor. Bak başka şeyler var. Onlara saygı duymuş muydun diyor bize. Hani e, her insan bir alem derler ya Ceren'cim eskiler, e, kadim bilgiler.
Evet.
Her insana saygı da aslında her aleme saygıyı da getirir. Burada çok felsefik ve derin olmak istemiyoruz. E, kafanızı karıştırmayalım, sıkılmayın diye. Ama niye bunu söyledik? Çünkü tüm aletleriyle dünya, anakara, iklim, kaynaklar, her şey, hava, Satürn balık bize bunu öğretecek. Her insana saygıyı, her aleme saygıyı öğretecek. Bu da en büyük temizlik. Evet, iyileşme verecek ama iyileşmeyi kime verecek? Nefsine uydurmak için, rahatı için bir şeyleri bozanlara vermeyecek bu iyileşmeyi. Aslında iyileşmeyi tüm dünya düzenine verecek. Dünya düzeni orijinal haline dönsün diye bir iyileşme yaratacak. O iyileşmeden faydalanmak isteyen bizler seçimlerimizi yapacağız ya da seçmeyeceğiz. Şimdi burada bu süreçte biz ne kadar acımasızsak, acımasız olduysak ve acımasızsak iyileştirme süreci de o kadar acımasız olacak. Ancak biz ne kadar merhametliysek de bu iyileştirme süreci o kadar merhametle bizi o süreçte disipline edecek, hatta ödüllendirecek.
Ee, burada eklemek istiyoruz. Belirttik ya, nefse veya düşük frekansa, duygu alanına düştük diye. Oradaki düşüklüğü kimimiz karşı tarafa suçlayarak aştı, kimimiz kendi benliğine eziyet etti, içine attı, uyumlanmaya çalıştı. Şimdi kendi benliğine eziyet edip sesim soluğum çıkmıyor, ben şimdi daha neyi temizleyeceğim diyenlere de e, bir mesaj var. Siz de artık kendi benliğinize eziyet etmekten vazgeçmek için bir iyileşme sürecine giriyorsunuz. Ne için ve kim uğruna ve hangi nefs uğruna bunu yaptıysanız o sizin elinizden alınacak.
Evet. Şimdi bu döngüde tabii son iki buçuk yıldayız. Sonra bu kocaman döngü tamamlanıyor. Kendi gerçekliklerimizin tuzla buz olduğu döneme girdik. Hatta Instagram postumuzda Koç yeni ayı için belirttik. Olmaz denileni oldurtmaya hazır mısınız diye. Tamamen gerçeklik dışı, fantastik günlerle dolu bir Satürn balık da günleri bizi bekliyor diyebiliriz. Şimdi bu Satürn balık burcundan geçerken anladığımız kadarıyla inançlar kişilerin kendi inanç şekilleri, kendi bakış açılarıyla yarattıkları ve inandıklarıyla realitenin ne olduğu konusunda da uyanışlar başlayacak diyebiliriz.
Evet. Çünkü balık burcu çok farklı. Zodyak'ın en son burcu, evet. Ama çok farklı. Varoluşa başka pencereden bakan ve daha iyi, daha merhametli, daha kabullenici, yaratıcıdan gelen her türlü etkinin de neden olduğunu bilen taraf. Şimdi tamamen yaratılışın, Allah'ın organizasyonuna saygı duyanın e, özellikleri bu, balık özellikleri. Diğer burçlar madde dünya üzerinde hedef belirlediği, debelenip durduğu sırada asıl yaratılış bilgisine sahip özellik balık burcu özelliği. E, şimdi biz balık burcumuz hangi evdeyse doğum haritamızda o alanda bunu bilmekle daha çok yükümlüyüz. Bunu da hatırlatalım.
Evet. Burada herkes balık burcu doğum haritasında hangi evindeyse oraya baksın deriz. Senin hatırlatman da iyi oldu Tülgüncüm. Çünkü o alanda ilahi sistemin sizin için çalıştığını göreceksiniz. Ancak siz kendi gerçekliğinizde yıllardır diretiyor ve onu oldurtmaya çalışıyorsanız bu önümüzdeki iki buçuk yıl Satürn balık burcuna hangi evinizde etki ediyorsa işte orada ilahi sistem sizi değişim programına hızlandırılmış tekamüle alacaktır diyebiliriz. Bir de bir soru daha sormak istiyorum sana Tülgüncüm. Balık deyince akla bilinçaltı, psikoloji, spiritüalizm, ruhsal sağlık da geliyor. Bu konuda Satürn buralarda nasıl etki eder?
Evet, tabii ki kısıtlayıcı etki edecek. Bir kere bu psikolojik, ruhsal konularda insanları sömüren, korkutan, kadim bilgileri de ilahi sisteme ve öze doğru gidilmesi amacıyla kullanmayıp kendi kişisel çıkarları için kullanan sahte din adamları, sahte bilim adamları, sahte toplum mühendisleri, sahte algı yaratanlar, sahte şifacılar. Yani bu alandaki her türlü sahte olanı artık bu işi yapamayacak hale getirecek bu iki buçuk yıl. O yüzden iyileşme diyoruz zaten.
Plüto Kova çağında ne dedik? Dedik ki bilgi ve bilim çağı. E şimdi o bilgi çağında yüksek bilim ve teknolojiye ulaşmamız için temelin sağlam ve temiz olması gerekiyor. Bu tarz parazitlere yer yok. Amaç, tek amaç var: ilahiye ulaşmak. Bunun için de Satürn balık oldukça liyakat sahibi kişilerle bizi ödüllendirecektir aslında. E, bu arada şunu demiyoruz, lütfen yanlış algılanmasın. Kişi Harvard mezunudur mesela, başkalarının bilgisiyle çalışmalarıyla oradan mezun olmuştur. Ancak insani vasıflardan uzaktır. E, o zaman Satürn balık o kişiye de kısıtlama getirir. Yani diploma ile liyakat değil, insani olan ve ilahi sistemin tanımladığı liyakat çalışacak artık. Çünkü son otuz yıldır liyakatın, hak edişin tanımını hepimiz kendi gerçekliğimizde tanımladık. Ee, bakın ben bile şimdi demin örnek verirken Harvard aslında iyidir de diye, hani oradan mezun olan diyorum. O bile bir kalıp. Öyle bir örnek verdim. Bu bile değişecek aslında. Kendi kendimizde bile bir sürü kalıplar var.
Evet. Bu sohbetimizi şöyle bir özetlersek, önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca hızlandırılmış tekamül ve son otuz yılın gözden geçeceği bir sürece girdik. Her şeyin tazelenmesi için tüm sınırlarımızı, tanımlarımızı değiştireceğimiz bir zaman. Bu zamanı daha sağlıklı, daha felsefik, ilim ve bilim yolunda ilerleyebileceğimiz, kendimizi ruhsal ve fiziksel olarak çok daha iyiye doğru hazırlayabileceğimiz fırsatların da olduğu bir sürece girdik. Toplumda çok yeni oluşumlar, değişimler, tanımlar oluşturacağımız bir süreçte bu anlattıklarımız doğrultusunda hareket etmeye çalışırsak Satürn'ün hediyeleriyle birlikte iki bin yirmi altı yılına hazırlanmış olacağız. Evet, buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve tekrar bir hatırlatma yapmak isteriz. Daha fazla içerik sizlerle paylaşmak için lütfen abone olmayı ve bizden gelen bildirimleri almak için bildirim butonuna basmayı hatırlatmak isteriz. Ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.